Sigarayı bırakmak için ne yapmalıyız? Bırakmanız lazım. Yani başka bir yapacak bir şey yok. Uzmandan yardım almanız lazım. Sigara haram mıdır, caiz midir? Ben içiyorum oluyor. Sen bize karışma, bizim şeyhimiz de içiyordu, babamız da içiyordu, dedemiz de içiyordu. Kardeşim onların hatası onları bozmayabilir. Ama hangi akıllı adam, bak hangi akıllı, dinini mütedeyyin bir adam sigara içmek çok güzeldir der ya Allah rızası için. Başka ne günahlarımız var, sigaraya mı kaldı? Şimdi onu mu söylüyorum sana? Yani bu şeye benziyor. Sadece yüzüne tükürdüm, yumruk atmadım ki gibi. Zararlı bir şey işte. Hepsini geçtik. İçmeyene zararı var mı? Çok zararı var. 200 metrekarelik bir alanda bir bebek varsa, yanlış bak açık konuşayım size. Açık havada bile geçer o. 200-300 metrekare içerisinde. Hele sigaradan hoşlanmayan bir adam varsa hemen kokusu gelir, dikkat etsin. O koku gelmiyor ki sadece. Kimyevi madde de var, atmosfere yayıyor onu, havaya. Çocuğa zarar veriyor. Sen buradan kul hakkına giriyorsun. Milyon dolarlarımız yurt dışına gidiyor. Yani bunun nesini savunuyorsunuz? Benim rahmetli hocalarımdan biri sigara içerdi. Çok da güzel içerdi. Bak açık açık konuşuyorum. İzin istedim ondan, ben de içeyim mi diye. Sakın oğlum dedi. Ben çocukken dedi sokak çocuklarından alıştım, kanım alıştı dedi benim. Zerre yararı olmayan bir şey dedi. Allah kurtarsın diye dua ettim ama içim cız edince dedi duam kabul olmadı dedi. Öyle dua mı olur ya? İçin kabul etmiyor duayı. Sakın başlama evladım dedi. Bunun artık savunulacak bir tarafı yok. Fakat bu tek başına ne irade sahibi ya. Ben tek başıma sigarayı bıraktım. Abi yok, hava basmayı bırak. Git uzmanından yardım al. İlaçsa ilaç ama zararlı bir şey, bunu unutmamak lazım. Hiç kimse de bunu savunmasın. Hiç kimse de bunu savunmasın. Yok işte senin hocan içeride de bilmem ne yapardı da falan. Sen kafanı yorma. Ben hocamla da konuştum. Ortada da bir realite var.